Arkadaşlar bugün çift sürüyoruz. Bu araziye meyve sebze ekeceğiz. Onun için bulduğumuz 3 numara üçlü 10 numara Alper traktörümüz, 255 turbo traktörümüz. Bu şekilde küçük bir tane domates ektiğimiz yer vardı. Orayı sürüyoruz şu anda. Birazdan da yukarı geçeceğiz. Şu araziyi süreceğiz. Videoya devam edeceğim. Şimdi durduruyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Pulluğumuz 10 numara ama normal 10 numaranın yanına koyduğumuz zaman biraz daha büyük duruyor. Bir iki numara daha. Muhtemelen 11 ya da 12 numara. Evet. Yer biraz nemli toprak. Tam çift sürmeye uygun. Bu şekilde araziye başladık. Buraya meyve sebze ekiyoruz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı okuyorum. Abone olursanız sevinirim kanala. Şurada da 240 traktörümüz var. Şu şekilde göstereyim ben şuradan yakından traktörümüzü. Çift sürmesini. Sürmeye devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, güzel bir video oldu. Çiftimiz bitti. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.